Güzellikle geldim, sizi uyardım. Karacadağlarla ortak olmak şereftir dedim, anlamadın.
Bizim şeref eksikliğimiz yok.
Sözümü kesme. Bizi tehdit etmeye sizin çapınız da yetmez, yaşınız da yetmez. Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım konuşuyorum. Ya anlarsın, ya ölürsün. Elimi kana bulamadım.
Biz sizin ortağınız değiliz. Haraç kesebileceğiniz adamlar da değiliz. Hele hele serseri hiç değiliz. Şu anda tek serseri silahın içindeki mermi. Bedri. Bir daha beni gördüğünde ayağa kalk. Eline koluna da mukayyet ol.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım. Kardeş seni vurduğum için özür dilerim.
Ne yapıyorsun ortak?
Günah çıkarıyorum.
Memati, saçmalama.
Usta nasıl tövbe ettiyse ben de tövbe ediyorum. Bir daha da bu elime silah almam.
Memati! Ulan manyak mısın, deli misin, ruh hastası mısın, nesin be adam?
Kardeşim dedi. Uğruna öleceğim adamı öldürdüm.
Öldürmeyip ne yapacaktın? Keyfine mi sıktın sanki? Hadi, hadi kalk. Kalk şuradan. Hadi hastaneye gidiyoruz, kalk.
Getir bakalım koçum.
Buyur abi.
Vallahi bu künefe yedikten sonra bu memleketi kimseye yedirmem. Ben bütün gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimlerle telefonda konuştuğunu, kime ne mesaj attığını biliyorum. Senin her şeyini biliyorum. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.